Herkese keyifli günler. Bugün çok güzel bir tarifle sizinle beraberim. Tahinli dolama yapıyorum bugün. Ön hazırlık için mayamı hazırlıyorum. Ve mayamı hazırladıktan sonra bekleteceğim. Homojen bir hal alacak çünkü. Hamurumuz için malzemelerimiz dört su bardağı un, beşinci bardağımızda ise iki parmak çok az una ihtiyacımız olacak. Malzemelerimizi sırasıyla ilave ediyorum. Tüm malzemeyi ortada buluşturuyorum. Buluşturacağım. En son yumurtamızı koyup biraz çırpıyorum. Malzemeyi tamamıyla karıştırıyorum daha sonra. Tüm malzemeyi oda ısısında e, bekletirsek daha iyi kabaracaktır. Özellikle mayamız için ılık su kullandım. Daha çabuk kabarıyor. En son mayamızı ilave ediyorum. Mayamız gerçekten güzel kabarmış. Homojen bir hale gelmiş. Mayamızı da ekledikten sonra hamurumu karıştırıyorum. Hamurumuz için ekstradan su kullanmıyorum. Yeterli çünkü, yeterli geliyor çünkü. Hamurumuzu yoğurduktan sonra kabarması için bekletmeye alıyorum. Bir saat kadar bekle, beklenirse çok güzel kabarıyor. E, hamurumuzun kabarması tabii ki daha iyi.
Yoğurma işlemi bittikten sonra kabarması için beklemeye alıyorum. O sırada iç harcımızı hazırlıyorum. iki su bardağı tahin ekliyorum. Ee, ama iki su bardağı çok fazla geldi. bir buçuk su bardağı tahin gerçekten çok ideal oluyor. üç yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Yarım su bardağı şekerimizi koyuyorum. Ee, isteğimize göre fındık ezmesi, yani fındık ceviz içi ekleyebiliriz. Size kalmış bir şey. Benim çok az bir şey vardı, ben onu ilave ettim. Bütün karışımımızı çırpıyoruz. İç harcımız da hazır. Sıra geldi hamurumuzu açmaya. Yumuşacık bir hamur elde ettim. Gerçekten çok yumuşak oldu. Açması da çok zevkli. Hamurumuzu dört parçaya ayıracağım. Daha sonra merdane ile açacağım.
Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.